Merhaba arkadaşlar, Kimya Öğretmenim kanalımıza hoş geldiniz. Bu dersimizde çözünürlük konusunu işleyeceğiz. Arkadaşlar hemen başlıyoruz. Çözünürlük, arkadaşlar çözünürlük kavramına geçmeden evvel çözeltiler çözünürlük temelinde birkaç bölümde incelenebilir. Biz bunu öncelikle verelim. Çözünen madde miktarına göre arkadaşlar çözeltiler iki bölümde incelenmekte. Bir seyreltik çözelti ve derişik çözelti olmak üzere arkadaşlar. Seyreltik çözelti nedir? Seyreltik çözelti aynı koşullarda birim hacimde çözünen madde miktarı az olan çözeltilerdir diyoruz arkadaşlar. Demek ki birim hacimde çözünen madde miktarı az olan çözeltilere biz ne diyoruz arkadaşlar? Seyreltik çözelti. Derişik çözelti ise arkadaşlar aynı koşullarda birim hacimde çözünen madde miktarı fazla olan çözeltilerdir diyeceğiz arkadaşlar. Derişik ve seyreltik kavramları birden fazla çözelti, yani aynı çözelti e, için kullanılır. Yani diyelim ki tuzlu su var arkadaşlar ama iki tane örnek olması lazım. En az iki örnek olması lazım ki e, çözeltilerin seyreltik mi derişik mi olduğunu ne yapabilelim? Kıyaslayabilelim arkadaşlar. Buna dikkat etmemiz gerekecek. Yani bir çözelti için seyreltiktir ya da derişiktir ifadesini kullanmamız mümkün değildir, uygun değildir. Evet, şimdi arkadaşlar burada bir örneğimiz var. Hemen sizlerle birlikte bir inceleyelim. Yukarıdaki kaplara belirtilen miktarlarda tuzlar eklenip çözülüyor. Buna göre çözeltilerin derişikliğini sıralayınız diye sormakta arkadaşlar bizlere. Bakınız şimdi ilk etapta arkadaşlar çözünen bölü çözücü oranına bakalım. yirmi bölü ne olur arkadaşlar? yüz olur. Bakınız çözünen yirmi, çözücü miktarımız arkadaşlar yüz olarak alacağız. Evet, sonra ikincisine bakalım arkadaşlar. elli bölü bakınız iki yüz diye aldık. Üçüncüsünde ise altmış bölü arkadaşlar ne yapacağız? dört yüz diye alacağız. Evet, ben bunu arkadaşlar iki ile sadeleştirirsem burası yirmi beş bölü yüz olur. Burayı da yine aynı şekilde arkadaşlar dört ile sadeleştirelim. Şurası ne oldu? yüz oldu arkadaşlar. Burası ise on beş oldu. Yani bu durumda arkadaşlar derişikliğine göre sıralayınız diyor. E, çözünen oranı fazla olan arkadaşlar burada daha derişik olur. Dolayısıyla burada en derişik olan ikincisi olur. Sonra arkadaşlar yirmi bölü yüz olur, yani birincisi olur. Ve en küçüğü de on beş bölü yüz dediğimiz arkadaşlar üçüncü çözelti olur diyoruz arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum çözünürlüklerine göre. Arkadaşlar çözeltiler doymamış çözelti, doymuş çözelti ve aşırı doymuş çözelti diye e, incelenmekte arkadaşlar. üç bölüme ayrılmakta diyoruz. Yani bu kısımlar aslında arkadaşlar T Y T kısmında karışımlar bölümünde anlatılmış idi arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tekrar mahiyetiyle bir daha işlemiş olalım. <clears throat> Peki doymamış çözelti nedir hocam? Doymamış çözelti belirli sıcaklık ve basınçta arkadaşlar çözebileceğinden daha az madde çözen çözeltilerdir diyoruz. Evet, demek ki belirli sıcaklıkta ve basınçta çözebileceğinden daha az miktarda madde çözen çözeltiler ne olur arkadaşlar?
Doymamış çözelti olur. Doymuş çözelti ise belirli sıcaklık ve basınçta çözebileceği kadar eğer madde çözmüşse arkadaşlar biz buna ne diyoruz? Doymuş çözelti diyoruz arkadaşlar. Ve bir de aşırı doymuş çözeltimiz var. Aşırı doymuş çözelti nedir? Belirli sıcaklık ve basınçta çözebileceğinden daha fazla madde çözen çözeltilerdir. Demek ki daha fazla miktarda çözebilen. Ama bu tür çözeltiler arkadaşlar bilginiz olsun kararsızdır. E, bir süre sonra <clears throat> fazla çözülmüş olan miktar ne yapar arkadaşlar? Dibe çöker e, diyebiliriz arkadaşlar. Yani bunu bir insan gibi düşünebiliriz. Diyelim ki arkadaşlar bir öğle yemeğinde diyelim ki üç tane maksimum e, lahmacun yeme kapasitesine sahip olsun. Şimdi siz üçten az verirseniz o kişiye doymamış olur. Ama üç tane verirseniz doymuş olur. Ama arkadaşlar şartları zorladı. Bir tane daha, yani dört tane yedi. O zaman aşırı doymuş olur diyebiliriz. E, yani çözeltilerde de durum bu şekildedir. Yani bir arkadaşlar diyelim ki çözünenin bir çözücüde çözebileceği e, yani çözücünün çözebileceği maksimum bir miktar var arkadaşlar. E, bu miktardan az çözülürse doymamış. Çözebileceği kadar çözerse doymuş. Ama çözebileceğinden arkadaşlar daha fazla, dışarıdan tabii bir etkiyle daha fazla çözerse aşırı doymuş e, olur diyebiliriz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar biraz sonra vereceğiz ama bir de bunun çözünürlük sıcaklık grafiği var. Biraz sonra dediğim gibi vereceğiz. Çözünürlük sıcaklık grafiğinde şöyle diyelim arkadaşlar, eğer çizginin üzerindeyse, yani şurada çizginin tam üstündeyse ve altındaysa bunu nasıl yorumlayabiliriz arkadaşlar? Eğer çizginin üst kısımlarındaysa bu tarz sorularda burası aşırı doymuş olur. Burası arkadaşlar doymuş olur ve burası arkadaşlar doymamış olur diyebiliriz. Evet, şimdi bununla ilgili sorumuz var arkadaşlar. Hemen sizlerle birlikte çözelim. Örneğimiz var. yirmi beş santigratte N A C L tuzunun, yemek tuzunun arkadaşlar saf sudaki çözünürlüğü neymiş? otuz altı gram bölü yüz gram su. Bu ne demektir? Yani yüz gram suda en fazla otuz altı gram tuz çözünüyor demektir arkadaşlar. Buna göre diyor ki iki yüz gram suda altmış gram tuz çözünürse doymuş mu olur, doymamış mı olur? Bakın şimdi inceleyelim. Normalde yüz gram suda arkadaşlar kaç çözünüyor dedik? En fazla otuz altı gram çözünürse doygun olur. Peki iki yüz gram suda ne kadar çözünür arkadaşlar? iki yüzde normalde yetmiş iki gram çözer. yetmiş iki çözerse ne olur arkadaşlar? Bu şekilde doygun olur. Ama ne kadar çözmüş arkadaşlar? altmış gram çözmüş. altmış gram çözmüşse arkadaşlar çözebileceğinden daha az çözmüş. Çözebileceğinden daha az çözdüğü için bu ne olur arkadaşlar? Doymamış olur diyebiliriz arkadaşlar. Doymamış olur. Peki bunu doygun hale getirebilmek için ne yapabiliriz arkadaşlar? yetmiş ikiden arkadaşlar altmışı çıkarın. on iki gram ne yapılmalı?
Eklenmeli diyoruz arkadaşlar. on iki gram demek ki tuz eklersek doygun hale getirebiliriz. İkincisine bakalım. Şimdi üç yüz gram suda bakınız arkadaşlar. Şimdi yüzde kaç çözüyordu arkadaşlar? yüz gram suda otuz altı çözüyor. O zaman üç yüz gram e, suda ne kadar çözecektir? üç katı, yani yüz sekiz gram çözer. Peki ne kadar çözmüş? yüz sekiz gram çözmüş. O zaman bu ne olur? Tam doygun olur arkadaşlar. Bu doygun ya da doymuş diyebiliriz. Üçüncüsüne gelelim. Şimdi yüzde ne kadar çözüyor? yüz gram suda otuz altı dedik. Peki o zaman ellide ne kadar çözecek arkadaşlar? ellide yarısı, yani on sekiz gram çözer. Peki ne kadar çözmüş arkadaşlar? yirmi gram tuz çözmüş. Yani daha fazla çözmüş. O zaman burası ne olur arkadaşlar? Aşırı doymuş olur. Yani dediğim gibi aşırı doymuş çözeltiler kararsızdır. <clears throat> Fazla çözülmüş olan miktar arkadaşlar bir süre sonra ne yapar? Dibe çöker diyebiliriz. <clears throat> Peki çözünürlük arkadaşlar kavramına e, gelelim. Çözünürlük nedir? Belirli sıcaklık ve basınçta arkadaşlar yüz gram veya yüz santimetre küp çözücüde çözünebilen maksimum madde miktarına biz ne diyoruz? Çözünürlük diyoruz. Çözünürlük maddelerin üç hali için hatırlarsanız ayırt edici özelliğe sahiptir. Katı, sıvı ve gaz olmak üzere maddenin üç hali için nedir arkadaşlar? Ayırt edicidir. Ve çözünürlüğü arkadaşlar x gram bölü yüz gram çözücü veya x gram yüz santimetre küp çözücü olarak e, gösterebiliriz. Çözücü olarak arkadaşlar genel itibariyle su kullanılıyor arkadaşlar. Genellikle işlemler su üzerinden yürütülmekte. Bilginiz olsun. E şimdi bunu bakınız şu kısım hani x gram bölü yüz gram su dedik ya. Şu kısım nedir arkadaşlar? Çözünen kısmıdır. Şuradaki yüz gram su çözücü kısmıdır. İkisinin toplamı bana neyi verecektir? Çözelti miktarını verecektir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burayla ilgili sorularımız var. Hemen sorularımızı çözelim. Burada ne diyor? Birinci soruda yirmi santimetre, santigrat derecede potasyum nitrat tuzunun çözünürlüğü seksen sekiz gram bölü yüz gram sudur. Buna göre yirmi derecede üç yüz gram suyla hazırlanan doygun çözelti diyor ki arkadaşlar kaç gramdır? Evet arkadaşlar şimdi normalde yüz gram suda ne kadar çözünüyor? seksen sekiz gram çözünüyor değil mi arkadaşlar? yüz gram suda seksen sekiz çözünürse peki üç yüz gram suda ne kadar çözünür? Yazıyorum bakınız. yüz gram suda arkadaşlar seksen sekiz gram çözünürse çözünürse üç yüz gram suda arkadaşlar X çözünür. X buradan ne gelir? Bakın sadeleştirirseniz şöyle üç çarpı seksen sekiz diyeceksiniz. sekiz kere üç yirmi dört, sekiz kere üç yirmi dört, yirmi altı, iki yüz altmış dört gram çözünür arkadaşlar. Şimdi çözelti neydi arkadaşlar? Çözelti çözücü artı çözünen. Çözücü artı nedir? Çözünen. Çözücü kaçtır arkadaşlar? üç yüz.
Artı çözünen kaç? iki yüz altmış dört. Bunları toplayalım arkadaşlar. beş yüz altmış dört gram gelecektir arkadaşlar. Bunu şöyle bir yola daha yapalım arkadaşlar. Şimdi normalde çözelti yüz seksen sekiz değil mi? yüz gram su kullanıldığında maksimum seksen sekiz çözecek. Yani yüz gram su ile yüz seksen sekiz gram çözelti oluşuyor. E, peki üç yüz gram e, su ile ne kadar çözelti oluşur diyebiliriz. Bunu tek hamleyle bitirebiliriz arkadaşlar. Yine beş yüz altmış dört gelecektir. Evet, diğer sorumuza gelelim. otuz e, santigrat derecede potasyum sülfat tuzunun çözünürlüğü neymiş? on dört gram bölü yüz gram sudur. otuz derecede beş yüz gram suda elli gram potasyum e, sülfat çözülerek hazırlanan çözelti doymuş mudur? Şimdi bakalım. Normalde yüz gram su ne kadar çözüyor arkadaşlar? on dört gram çözüyor. E, bu şekilde on dört çözerse doygun olur. Peki beş yüz gram su ne kadar çözer arkadaşlar? Bakınız beş katı. beş çarpı on dörtten arkadaşlar ne yapar? yetmiş gram yapar. Yani arkadaşlar ama ne kadar çözünmüş? Bu gerekli olan tabi. E peki ne kadar çözülmüş? Çözünen diyoruz. E, o zaman arkadaşlar yirmi gram daha ne yapmalı? Eklenmeli. Yani şu an bu çözelti nedir arkadaşlar? Daha doymamıştır. Doygun hale getirebilmek için ne yapmamız lazım? yirmi gram eklememiz lazım diyoruz arkadaşlar. Evet, üçüncü soru. on derecede potasyum klorür tuzunun çözünürlüğü yirmi beş gram bölü yüz gram sudur. Kütlece yüzde derişimi yüzde on beş olan dört yüz gram çözeltinin doymuş olması için çözelti aynı sıcaklıkta kaç gram daha K C L ilave edilmeli? Şimdi arkadaşlar önce dört yüzün yüzde on beşini bir alalım. dört yüzün yüzde on beşini alıyorum. Dikkat. Aldık şöyle. dört çarpı on beşten altmış gram ne oldu? Arkadaşlar K C L oldu. Peki e, şimdi dört yüzden altmış çıkarırsanız çözeltinin tamamı dört yüz. üç yüz kırk gram ne oldu arkadaşlar? Su oldu. üç yüz kırk gram su oldu. Şimdi üç yüz kırk gram su için gerekli olan tuz miktarını bulacağım arkadaşlar. Şimdi normalde yüz gram su için su için ne kadar tuza ihtiyacım var? Doygun olması için yirmi beş gram. Peki üç yüz kırk gram arkadaşlar su için ne kadar tuza ihtiyacım var? Bakınız sadeleştirelim. Şunu şunu sadeleştirin. dört defa var arkadaşlar. üç yüz kırkı dörde bölün. üç yüz kırkı arkadaşlar dörde bölerseniz seksen beş gram yapar. seksen beş. Peki benim elimdeki bu seksen beş gram toplam çözeceği miktar. E peki başlangıçta ne kadar vardı elimde? altmış. seksen beşten altmışı çıkarırsam yirmi beş gram ne yapmak lazım? Daha eklemek lazım diyoruz arkadaşlar. Evet, yirmi beş gram demek ki tuz eklememiz gerekecek. Peki diğer sorumuza gelelim. Dördüncü soru.
yirmi santigrat derecede lityum nitrat tuzunun çözünürlüğü elli gram bölü yüz gram su. Bu tuzun yirmi derecede hazırlanan kütlece yüzde yirmilik üç yüz gram çözeltisini doyurmak için kaç gram su buharlaştırılmalıdır? Evet, şimdi bakınız. Öncelikle arkadaşlar üç yüzün yüzde yirmisini bir alalım. yüzde yirmisini aldık, şöyle gitti. altmış gram, bakınız ne oldu? Arkadaşlar tuz oldu. altmış gram tuz. Peki üç yüzden altmış çıkarın. iki yüz kırk gram ne oldu arkadaşlar? Su. Demek ki elimdeki su miktarı kaçtı arkadaşlar? iki yüz kırk gram su. Peki tuz miktarımız kaç? altmış. Şimdi şöyle yapıyorum. elli gram tuz için elli gram tuz için ne kadar suya ihtiyacım var? Doygun olması için yüz gram suya ihtiyacım var. Peki elimdeki tuz kaçtı? altmış. altmış gram tuz için ne kadar suya ihtiyacım var? Elimde altmış gram tuz var çünkü. Ne olur? Sadeleştirin. Şurası iki olur. X eşittir ne yaptı arkadaşlar? yüz yirmi gram su. Peki elimdeki su miktarı kaçtı? iki yüz kırk. iki yüz kırk gram su vardı. yüz yirmi gram su lazım bana. O zaman gerisini ne yapmam lazım? yüz yirmi gram su ne yapmalı? Buharlaşmalı diyorum arkadaşlar. Evet, yüz yirmi olur cevabımız. Peki <clears throat> devam ediyoruz. Beşinci soruda yirmi beş derecede X Y iki tuzunun çözünürlüğü yirmi gram bölü yüz gram sudur. yirmi beş santigrat derecede diyor hazırlanan kütlece yüzde onluk iki yüz gram X Y iki çözeltisi ile iki yüz gram suyla hazırlanan iki buçuk molal X Y iki çözeltisi karıştırıldığında çözeltinin doygun olması için kaç gram X Y iki, e, tuzu ilave edilmelidir? Evet, şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Öncelikle yüzde onluk iki yüz gram çözeltide ne kadar madde çözülmüş onu belirleyelim. iki yüzün yüzde onunu alıyorum arkadaşlar. Buradan sadeleşti. Bakınız. Ne geldi arkadaşlar? yirmi gram X Y iki tuzu. O zaman tamamı iki yüzdü şurası. O zaman yüz seksen gram ne oldu arkadaşlar? Su oldu. yüz seksen gram su oldu. Bu ilk durumdaki çözelti. Sonra diğerine gelelim. iki buçuk molal. iki buçuk molal. Neydi? Hani molaliteyi hatırlayalım arkadaşlar. Molalite şuraya yazıyorum. N bölü M kilogram idi hatırlarsanız. Burası iki buçuk molal arkadaşlar. N çözüneni bilmiyorum. N çözüneni bilmiyorum. M nedir? iki yüz gram su kaç kilodur? Kilogram türünden almamız lazım. sıfır virgül iki kilodur arkadaşlar. Peki buradan N kaç geldi arkadaşlar? iki buçuk çarpı sıfır virgül ikiden arkadaşlar Buradan e, iki olsa beş olur. E, sıfır iki olduğu için arkadaşlar sıfır beş mol gelecektir. Peki sıfır beş mol kaç gramdır arkadaşlar? Bunun emini bulalım. sıfır beş çarpı direkt M A'sı ile çarparak kütlesini bulabilirsiniz. otuz bir gram yapar arkadaşlar. Evet, otuz bir gram yapar. Şimdi bu durumda bakınız bunları birleştirelim. Elimde yüz seksen gram su var arkadaşlar. Bir de yirmi artı otuz birden elli bir gram ne var? Tuz var arkadaşlar. Tuz var. Ee, şimdi bakalım buradaki e, su için arkadaşlar yüz seksen gram su için elli bir gram tuz yeterli olur mu olmaz mı? Bakalım. Şimdi yüz gram su için bakınız yüz gram su için ne kadar tuza ihtiyacım var? yirmi. yirmi gram tuza ihtiyacım var arkadaşlar. Peki yüz seksen için ne kadar tuza ihtiyacım var bakalım. Bunları sadeleştirirseniz arkadaşlar şöyle beş defa var. Ee, evet. yüzü yirmiye bölerseniz arkadaşlar ne yapıyor? Yanlış değilsem beş defa var. Tabi burada şöyle e, şunu da dikkate alalım. iki yüz gram su vardı burada. Şurada iki yüz gram su vardı. Onu dikkate alalım da düzeltme yapalım. iki yüz gram su burada vardı. yüz seksen burada vardı. Şurayı üç yüz altmış yapacağız. Düzeltme yapalım arkadaşlar. iki yüz, yüz seksen, üç yüz seksen oldu arkadaşlar. Evet. iki yüz burada. Onu dikkate alalım. Unuttuk. yüz seksen de burada var. Toplam ne yaptı arkadaşlar? üç yüz seksen. Yani şurası ne oldu arkadaşlar? üç yüz seksen oldu. üç yüz sekseni beşe bölelim arkadaşlar. üç yüz sekseni siz beşe bölerseniz arkadaşlar yetmiş altı e, gram e, tuz gele, e, gelecektir. elli bir gram tuz daha önce vardı. elli birden çıkaralım. altıdan bir çıkarırsanız beş, yediden beş çıkarırsanız yirmi beş. Demek ki yirmi beş gram ne yapmamız lazım arkadaşlar? Tuz eklememiz lazım diyoruz. Evet. Şimdi altıncı soru. bir A T M basınçta ve yirmi beş derecede C H dört gazının çözünürlüğü sıfır virgül sıfır sıfır bir mol bölü litre. Buna göre yirmi beş derecede sıfır virgül kırk sekiz gram C H dört gazı ile kaç litre çözelti hazırlanabilir arkadaşlar? Şimdi normalde bakınız e, litre başına kaç mol düşüyor? on üzeri eksi üç. Yani bir litreye arkadaşlar şurası on üzeri eksi üç mol düşüyor arkadaşlar. Peki şimdi öncelikle şöyle yapalım. N eşittir M bölü M A'dan şuradaki mol miktarını bulalım. sıfır virgül kırk sekiz bölü M A'sı kaç? on altı arkadaşlar. Buradan ne gelir? sıfır virgül sıfır üç mol gelir. Yani üç çarpı on üzeri eksi iki mol gelecektir arkadaşlar. Şimdi on üzeri eksi üç mole bir litre ise üç çarpı on üzeri eksi iki mole kaç litre çözelti hazırlanır diyebilirim arkadaşlar. üç çarpı on üzeri eksi iki bölü on üzeri eksi üç diyoruz arkadaşlar. Şimdi şunları sadeleştirirseniz şurada on kalır. Yani otuz litre demek ki çözelti hazırlanabilir diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böylelikle bu dersimizi burada tamamlamış olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. İyi çalışmalar.